Dizel, benzinli ve LPG'li araçlar için hidrojen gazı. Araçlarınızdaki suyu yakın. Yanlış okumadınız. Araç motorunu çalıştırdığınızda cihaz otomatik olarak devreye giriyor ve hidrojen gazı üretiyor. Bu gaz yakıtla birlikte yanarak büyük miktarda yakıt tasarrufu sağlar. Hidrojen sistemimiz, elektroliz yoluyla suyu hidrojen ve oksijen gazına ayırır ve motorda yakılır. Mevcut yakıtın %100 tam yanmasını sağlar. Mevcut yakıtınızın tam yanmasını sağlayarak büyük yakıt tasarrufu sağlar. Ayrıca zararlı egzoz emisyon değerlerinizi de %80 oranında azaltır. Tüm dizel, benzinli ve LPG'li araçlarınıza takılır. Yakıt maliyetlerinizi %30 azaltın. Böylece yakıt tüketiminde büyük avantaj elde edersiniz. Test sonuçlarına göre %20-30 civarında tasarruf sağlanabiliyor. Hidrojen yakıtınızın tamamen yanmasını sağlayarak motor gücünü %20 civarında artıracaktır. Düşük performanslı araçlarda bile yüksek performans artışı sağlar. Pistonlarda ve yanma odasındaki kurumları temizler. Motoru yeniler ve ömrünü uzatır. Aracınızı daha uzun süre kullanırsınız. Aracınızın kontağını açtığınızda aracınızın bakımı başlar. Yeni kurumların oluşması engelleniyor ve mevcut kurumlar temizleniyor. Motor sıcaklığını düşürerek pistonları ve valfleri korur. EGR valfini temizler. DPF katalitik konvertörünü temizler ve tıkanmasını önler. Bakım ve servis giderleriniz %50 azalır. Zorlu çalışan, titreşimli motorlarda titreşimi azaltır. Motorun daha düzenli çalışmasını sağlar. Motor gürültüsünü azaltır. Motor yağınızın ömrü 2 katına çıkar. Motor sıcaklığı düşer ve kurum oluşumu önlenir. Bu, yağın ömrünü uzatmaya yardımcı olur. Testler, yağ yakma problemi olan motorlarda bile egzozdan çıkan siyah dumanın tamamen durduğunu göstermiştir. Çevre dostudur. Tam yanma sağlar ve egzozdan çıkan zehirli gazları sıfıra düşürür. Emisyon testini geçemeyen araçların tamire ihtiyaç duymadan testi kolaylıkla geçmesini sağlar.